Merhaba, Webrazzi Store ekibinden Deniz ben. Türkiye'de ilk kez Webrazzi Store'da satışa sunulan Razer Nabu X akıllı bilekliğe kısaca göz atıyoruz. CES 2015 fuarının gözdelerinden Razer Nabu X, sade tasarıma ve ayarlanabilir silikon kayışa sahip. Bu sayede her türlü bileğe kolayca uyum sağlayabiliyor. iOS ve Android tabanlı akıllı telefonunuzla uygulaması sayesinde Bluetooth üzerinden kolayca bağlayabilirsiniz. Razer Nabu X'in üzerindeki kırmızı, mavi, yeşil renkteki 3 LED ışıkla akıllı telefonunuza gelen çağrı ve mesajlardan haberdar olabilirsiniz. Aynı zamanda titreşim özelliği telefonunu sürekli sesli kullanmak isteyenler için çok uygun. Standart fitness bilekliklerinde olduğu gibi adım, kalori ve uyku düzeninizi uygulama üzerinden takip edebilirsiniz. Razer Nabu X ayrıca sosyal anlamda Band to Band Communication özelliğiyle farklılaşıyor. Bu sayede aynı ortamda bulunan Razer Nabu X kullanıcıları dilerlerse Twitter ve Facebook bilgilerini birbirleriyle paylaşabiliyorlar. Ürünün pil ömrü 5 ile 7 gün, aynı zamanda su geçirmez. Razer Nabu X 200 TL gibi rekabetçi bir fiyattan Temmuz'un ilk haftasında Türkiye'de satışa çıkıyor. Eğer Razer Nabu X'e herkesten önce ve lansman fırsatlarıyla sahip olmak istiyorsanız Webrazzi Store'u ziyaret edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.